iki bin yirmi bir Türkiye Karting Şampiyonası beşinci ayak yarışları on bir on iki Eylül tarihlerinde İzmir Karting Kulübü İ K K tarafından Uşak Belediyesi yarış pistinde organize edildi. Uşak Belediyesi katkılarıyla gerçekleşen ve beş ayrı kategoride toplam otuz altı sporcunun katıldığı organizasyon oldukça çekişmeli geçti. İki gün boyunca koşulan üç yarış sonunda mini kategoride birincilik Dynamic Racing Team'den İskender Zülfikari'nin olurken Teoman Hoşkin ikinci ve Oğuz Aydoğan da üçüncü oldular. Mini kadınlarda ise BOM Karting takımı sporcusu Ada Karayel birinciliği elde etti. yedi sporcunun katıldığı Formula Junior'da Dynamic Racing Team'den Hakkı Dorum üç birincilikte ilk sırayı elde ederken Sarp Arhan Or ikinci ve Emir Tanju da üçüncü sırada yer aldı. Dynamic Racing Team'den Ayşe Çebi en hızlı junior kadın olurken Leyla Sulyak ikinci sırada podyuma çıktı. on dört sporcunun yer aldığı Formula Senior'da Dynamic Racing Team'den Kerim Sulyak birincilik kürsüsüne çıkarken onu ikinci sırada Kerem Kahraman ve üçüncü sırada Berk Kalpaklıoğlu takip ettiler. Senior kadınlarda Emre Ergör Karting Team'den Sude Nur Yurdagül birincilik kupasına uzanırken BOM Karting takımından Ayda Biter ikinci ve Seda Kaçan da üçüncü sırada yer aldılar. Yarışın takımlar birinciliğini ise Dynamic Racing Team kazanarak Türkiye Karting Şampiyonası Takımlar Şampiyonası'ndaki liderliğini korudu. dokuz yaş altı sporcuların katılımına açık olan altı sporcunun start aldığı TOSFED Mikro Destek Kupası'nın son yarışı olan Uşak'ta Can Özler üç yarışı da kazanarak birinciliğe uzanırken Cem Karakömür ikinciliği ve Rüzgar Evci de üçüncülüğü kazanan sporcular oldular. iki bin yirmi bir Türkiye Karting Şampiyonası iki üç Ekim tarihlerinde Bursa Profesyonel Otomobil Sporları Otosk tarafından TOSFED Körfez Yarış Pisti'nde düzenlenecek olan altıncı ayak yarışlarıyla devam edecek.